Merhaba arkadaşlar. Abdülhamit Alp uyudu, uyandı. Ve biz onunla güzel bir oyun kurduk şu an.
Ah. Anne.
Kaykay uçtu anneciğim. Oy. Bir daha. Bir daha. Doink. Oo, kaykayımız düştü. Al bakalım.
Anne.
Anneciğim, o yol küçük olduğu için ona küçük arabalar sığar. Büyük araban sığmaz. Güzel oğluşum benim.
Anne.
Bak şöyle yapalım. Onu buraya koy, o sığar. Çünkü o da Hot Wheels arabası.
Anne billerlendi.
<laughs> Bak buraya koyalım az önceki gibi.
Anne.
O da sığar, onu da yapabilirsin. Bas. Bak onu buraya koy, düğmeye bas.
Anne anne
Evet anneciğim. Hadi uçur onları. 1, 2, 3. Doink. Düştü ya. Oy. <laughs> Bir sağa düşüyor, bir sola düşüyor.
anne ab la
Alp onunla mı kayacak? O senin için çok küçük.
ne
Aa, aklıma ne geldi? Hani Lego insanların var ya. Onları kaydırabiliriz o kaydırakta. Bunu biliyor muydun?
anne
Aslında biz oyun hamuru oynamayı planlıyorduk ama Abdülhamit Alp doink arabalarını oynamak istedi. Dur bir daha yapalım mı? 1, 2, 3. Oo, birinci seviyede kaldı. Sıra sende. Hadi sen nereye getireceksin arabayı? Bas bakalım. Arabayı düz çevir. Arabayı düz çevir. Bir daha. <laughs> Bir daha dene. Gel. Köpek balığı arabasını deneyelim. Bas.
ne
Bas düğmeye. Wow. Bir daha dene. Düz çevir, düz çevir. Tekerleri şöyle dursun yoksa gitmiyor. Hı. Doink. Dene bakalım. 3, 2, 1.
la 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 la
1, 2, 3. Wow. Ya bir yukarıya çıkaramadık anneciğim ya.
la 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 la
Hangisi anneciğim?
la la
Hangisini arıyorsun anlamadım. Bunu arıyor olabilir misin?
la
Annem.
Hı, neye arıyorsun bir tane? Arabalarım burada. Arabalarım burada. O kutunun içine de bakabilirsin. Orada da olabilir. Gel bunun üstüne dizelim mi olan arabalarını? 1, 2. Say bakalım.
Ana ben aç baba.
Ay, aç kapat mı yapalım? 1. Say bakalım arabalarını. 11 tane araban olacaktı. 2. Hadi sen tekrar et. Ben söyleyeyim, sen tekrar et. 1. Söyle.
Ben babacığım.
Aa, düştü.
Ana la la la. Ana
Diğer arabaların nerede?
la la.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ana la la la
8 tane var. 3 tane arabamız yok. Ama biliyor musun?
Ben babacığım.
Şimdi 3 tane arabamız yok ya. 3 tane arabamız yok ya. Bunların 2 tanesi bebek arabanda.
Ah! Ben
Orada mıymış bir tanesi de? Gel kutuya bakalım, belki kutudadır bir tanesi de. Burada, kutudaymış.
ana la la la.
Biz bu Hot Wheels'ı Burger King'de kazanmıştık.
Ana ana la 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 la
Efendim anneciğim. Anlamadım.
la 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 la
Küçük?
la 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 la.
Anneciğim anlamadım ama dediğini. Oyuncak hamurunla oynamaya devam edelim mi? Evet. Doink. Hadi gel oyuncak hamurunu çıkaralım, onlarla oynayalım. Masanın üstünde oynayalım mı anneciğim? Evet, biz şimdi aktivite örtümüzü aldık. Kendimize bir masa yaptık. Yer masası. Çünkü ben diğer masayı kaldırmıştım. Onu da getirmeye biraz üşendim açıkçası. <laughs> Hadi beyaz saç yapalım onlara. Bir şey söyleyeceğim. Heh, bak bu kutuda da şeyler var. Oyun hamuru malzemelerin var. Bunu da vereyim. Bununla kesebilirsin. Bununla şekil çıkarabilirsin. Bununla açabilirsin. Hadi bakalım.
La.
Yok yok, dondurma değil anneciğim. Diline değme. Heh, birazını koydun mu?
Abi.
Al.
Abi.
Evet annem.
Buraya.
Mehmet abiyle dondurma mı yediniz siz? Afiyet olsun kelebeğim. Al bakalım bunu şimdi oraya tak. Doink.
<laughs>
Ama
Hayır anneciğim, o dondurma değil bir tane.
abi.
Bak gel, o kalan kısmını alayım mı ben?
Bibit bibit abi. Bu
Anneciğim. Ama oyun hamuru kirli biliyor musun?
Anne.
Anneciğim.
Bibit abi. Bu abi.
Ey,
Abi.
Ama anneciğim bir şey söylüyorum sana.
Oraya.
Şimdi oyun hamuruyla biz defalarca oynuyoruz ya. Elimizdeki mikroplar da haliyle ona geçmiş oluyor. Ters tak. Ters tak. Heh. Öyle.
Ne? Ne?
Yardım edeyim mi sana? Al bak, bunu böyle tak. Böyle tak, bastır. Al bakalım.
Ama
Anneciğim.
bu
Bak şimdi Abdülhamit Alp. Tek elimle yapabilecek miyim bilmiyorum ama. Alp bak bak bak. <laughs> Geliyor, geliyor. Saçları çıkıyor.
Anne bu
Dur deneyelim. Oley. Ay. Yaşlı ve şirin bir saç oldu bu.
Ne?
Yaşlı ve şirin, şirin bir saç oldu. Dur buna birazcık daha koyalım. Olmamış çünkü. İçindeki az gelmiş. 1, 2. Bunu yapıyorum. Oo, hiç çıkmadı. <laughs> Gördün mü? Bu da o kadar çıktı. Çünkü bunun oyun hamuru az. Şu elimle deneyeyim biraz da. Doink. <laughs>
Çaç adam öldürdü.
Evet annem, saç adam oldu. Hem de sinirli, çok komik duruyor. Yuhuu, daha da çıkıyor saçları.
Ama bu açımın.
Doink. Oy, hadi saçlarını keser misin o adamın?
Ana açımın.
Açarım anneciğim. Hadi saçlarını kes bakalım adamın.
Ne?
Tara. Ondan sonra
Ali.
böyle bununla Tamam.
Anne açın.
Bununla bızıt yapmak ister misin?
Ali.
Anneciğim şu al.
Ali.
Ama şu an tek elimle açamıyorum bunu.
Anne.
Açamıyorum anneciğim. Al bakalım.
Kes bakalım saçlarını. Nasıl şekil vereceksin merak ediyorum. Bak ben tutayım mı böyle? Kes. Oy. Kel oldu orası.
Ne?
Kuaför bey, kuaför bey. Saçı kel ettiniz. Hadi biraz daha. Doink. Aa, saçları uzadı. <laughs> Güzel oldu mu? Biraz daha.
Saç adam acıyor. Saç adam.
Evet, saç adamın saçları uzadı. Mutlu bir adam.
Ne?
Mutlu bir adam. Al bakalım. Ne oldu?
Saç adam. Buraya.
Hadi bakalım saçlarını kesmek ister misin anneciğim?
Anne.
O üstüne yapıştırma anne. Bak bak Abdülhamit Alp. Aa, bak. Aa, gördün mü? Saçları güzel oldu. Ben böyle yanlarını birazcık kısalttım.
Anne saç adam acıyor.
Hı hı. Saç adama fiyonk mu yaptın?
Ne?
Saç adama fiyonk mu yapıyorsun?
Anne ne ne diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Adam ne?
Ona da yapalım mı saç?
Ne?
Gel ona da saç yapalım. Dur.
Anne.
Anneciğim, iki katlı adam oldu.
Ne?
İki katlı adam oldu. Onun saçını mavi yapalım mı? Al.
Dede.
Bunu onun içine koy. Şimdi o bak arkanda. Arkanda sarı şey. Onu da içine tak. Ters takıyorsun. Tersini dene. Heh. Onu taktıktan sonra bastır. Benim bile gücüm zor yetiyor ama bakalım. <laughs> Dene. Bastır bastır. Burayı ben tutayım, sen bastır. Bastır. Tak. Bastır. Bas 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 bas. Olmadı mı? Ay gerçekten. İyi güzel hoş oyuncak yapmışlar ama çocukların gücü yetmez ki.
Yaş adam.
Evet. Bu saç kadın.
Ya buraya.
Dur. Anneciğim orada olmuyor. Şu yerden destek aldım birazcık.
Anne buraya.
Bak bak bak. Doink. Heho.
Jack adam pu.
Al bakalım. Merhaba Alp Bey. Saçlarımı düzeltir misiniz acaba? Hey Alp Bey, saçlarımı düzeltir misiniz? Ben sinirli bir insanım. Bakar mısın bana? Wow. <laughs> Yuhuu! Abdülhamit Bey, benim saçlarımı düzeltir misiniz? Ben çok mutlu bir insanım. <laughs>
Anne Jack adam.
Alp, mutlu olur musun bir tane?
Jack adam
Evet annem.
Jack adam.
Hadi. O sinirli adamın saçlarını kes bakalım.
Jack adam
Evet anneciğim, saçları uzamış adamın. Geliyorum. Tık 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 tık. Hey Abdülhamit Alp Bey, lütfen saçlarımı düzeltir misiniz? Sinirleniyorum bak. Hey lütfen. O saçlarımı düzelt diyor anneciğim. Aa, ama saçlarım gitti. Al bunun da kes, usturayla kes. Usturayla kes. <coughs> Adamı kel ettin. Aa, kadını da kel ediyorsun. Evet, yap hadi saçını. Al. Al sonra bir de bunu tak ona. Taç taksın. Heh. Ay çok mersi. Çok teşekkür ederim Alp Bey. Çok mutlu oldum. Bak. Hey Abdülhamit Alp Bey, saçımın üstüne oldu. Kel ettin beni. Zaten sinirliyim. Kel ettin beni. Ama olsun, bence güzel, güzel kuaförlük yapıyorsun.
Anne
Aa, uyudular. <laughs> Uyumaya devam ediyorlar. Saçlarını kuruttun mu?
Ne?
Saçlarını kuruttun mu? <laughs> Anneciğim. Güzel alışım.
Anne
O makas çıkıyor diye ben de sana kendi makasını getirdim. Bunlarla daha rahat kesebilirsin diye.
anne
Çık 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 çık. Saçlarını biraz da ben kesebilir miyim?
ay
Heh. Bak küt yaptım. Ay bu kadın da uyudu. Küt yaptım saçlarını bak. Heh. Al bir de sen kes. Ben seni çok seviyorum.
anne anne
Annem. Evet annem.
bir Anne.
Annem.
Akşam.
Akşam. Saçları orada mı kalmış? Aa, Abdülhamit abi de uyudu. <laughs> Aa, Abdül'ün üst dudağına yapışmış hamur. Ay ay. Görüşürüz arkadaşlar. Biz oynamaya devam edeceğiz. Daha sonra yine size güzel videolar çekeriz. Değil mi anneciğim? Şimdilik bu kadar yeter. Biz oynamaya devam edeceğiz. Aa, Alp kuşum uyumuş hem. Görüşürüz. Sen de bay bay yap arkadaşlarına. Öpücük at bir de. <laughs> Ay bu ne, bu ne, bu ne? Şabidik ya.